Evet, herkese merhabalar. Şimdi sütümüzü aldık sütçümüzden. Bizim burada e, gezen hayvanlar var ya, şey böyle ot yiyen, yani dağda gezenler oluyor böyle, e, bağların arasında ot yiyip gezenler var. Bir de diğer saman yiyenler var. Şu an gezen hayvan ikisi daha güzel çıkıyor sütü. Ben şimdi bunu kaynattım. Kaymağını da şimdi içine karıştırdım. Kaymaklıydı. Şöyle elimizle bakıyoruz. Elimizi böyle hafif e, yakacak derecede olduğu zaman, hafif böyle, o zaman e, sütümüzü mayalayacağız şimdi. Ne yapıyoruz? Şurada da yoğurdumuz var. Aynı yine sütten yapılma yoğurt. Hmm, Buna e, şimdi bu beş litre süt almıştım. Ne yapacağız? E, dört litresini yapıyoruz. Gerisini de ayırdım belki içilir diye. Şimdi dört litreye şöyle birazcık da bir çimdik de tuz atacağız bakın içine. Şöyle bakın şu kadarcık. Biraz daha atalım. Böyle karıştırıyoruz bunu. Ondan sonra içine üç kaşık şu şekilde üç kaşık yoğurt atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz daha atayım. Bizim elimiz değil, Fatma anamızın eli olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle karıştırdık bunu şimdi süte. Karıştırdıktan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Kavanozlara. Bunu da şöyle göstereyim. Şimdi sütümüzü böyle ee, ne yaptık? Bir çay kaşığı e, şey attık içine. Tuz attık. Şimdi kavanozlara dolduruyoruz. Bu şekilde. Bunu böyle koyuyoruz.
Böyle sütlerimizi şimdi koyduk. Ondan sonra şunu da koyalım. Şöyle azıcık daha atayım içlerine. Şimdi şunu da şu şekilde alıyoruz. Kalın bir şey olacak tabii ki. Bu şekilde. Sütlerimizi, yoğurtlarımızı yani şu şekilde buraya dizeceğiz. Dizdikten sonra da ağızlarına şöyle şu şekilde peçeteyle kapatıp, bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde peçeteyle kapattıktan sonra şu kalını tekrar bu şekilde kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey daha kapatayım üstüne. Şöyle. Bu şekilde mayalanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu mayalandıktan sonra tekrar mayalanmış halini gösteririm size. Ay yani e, yoğurt olmuş halini göstereceğim. İnşallah diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayalım lütfen. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi yoğurtlarımızı e, açacağız.
Bismillah.
İstanbul'dan benim ablacığım geldi. Şimdi onun için yoğ- yoğurt mayaladım. Çok seviyor.
Yoğurt mayalı benim için.
O açsın bakalım. Bakalım tutmuş mu?
İnşallah ama çok sıcak.
Sıcak mı daha? Aç bakalım. Aç aç.
Sıcak. Ama sıcak.
Tutmuş mu bakalım.
Çok tutmamış ama biraz sallanıyor sanki.
Tutmuşlar. Dur bakayım.
He?
Daha dur, biraz daha dursun.
Evet, biraz daha dursun. Biraz daha.
Tak bakayım.
Sıcak.
Oo sıcak. Ama ta kaç saat oldu?
Sıcak.
Üç saat.
Olsun. Biraz daha dursun.
Dursun bakalım.
İnşallah.
Ablam için yaptık bunları.
Benim için ben istedim yoğurt.
Evet. Ben de yoğurt yapıyorum ama Hüseyin bir bakıyorum gidiyor şeyden buradan e, köy sütü tabii ki.
Yoğurdu seviyor. Bu köy sütü de ondan size. Sizin şeyiniz, sütünüz güzel, yoğurdu güzel oluyor.
Ben köy sütünün yoğurdunu seviyorum. Evet, hadi bakalım.
İnşallah Allah güle güle yemek nasip etsin.
Amin ablacığım, hep birlikte. Hadi bakalım, sonra yine bakarız.
Bakarız, görüşürüz.
Evet efendim, işte bu şekil yoğurdumuzun son hali bakın. Şöyle yoğurdumuz oldu. Böyle köy yoğurdu olduğu için kaymağı bu şekilde üzerinde kalın bir şekilde oldu bakın. Hiç sallanmıyor da bu şekilde yoğurdumuz olmuş durumda.